Sayın Vekilim, hoş geldiniz efendim.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Bugün çok muhteşem bir gün. Heyecanlıyım çünkü otizmin farkındalık günü. Tabii bir gün değil, 365 gün hatırlanmalı. Ben bütün bizi izleyen seyircilerimizden talebim, ricam 0-3 yaş arasında rutin kontrollerini yaptırsınlar. Çünkü çok son dönemde çok yaygınlaştı otizmli evlatlarımızın ve bu engelliliği olan kardeşlerimiz aileleri noktasında tabii ciddi manada eğitim görüyor ama bizim rehabilitasyon merkezlerinde de eğitimlerini görüyorlar. Toplumla bütünleşiyorlar. Çeşitli yerlerde belediyelerimizde otizmli kardeşlerimiz için merkezler, engelsiz yaşam merkezleri açtılar. Bunlar da büyük katkı sundu. Aile Bakanlığımızın büyük destekleri var. Ama neticede insanlar kendi üzerine düşeni yapmalı ve otizmin farkındalığını her yerde her zaman hissettirmeli diyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Derneğimiz 1 Nisan 2022 tarihi itibariyle faaliyete geçti. Çok yeni bebek sayılabilecek bir derneğiz. 8 ay kadar oldu. Derneğimizin ilk amacı toplumsal farkındalığı arttırarak tek çaresi özel eğitim olan çocuklarımıza eğitim desteği sağlayabilmekti. Bu bağlamda birçok çalışmalar yaptık. Bu çalışmaları kısaca size aktarmak üzere Dernek Genel Sekreterimiz Sayın Hüseyin Uçar'ı davet etmeden önce bu geceye katılımınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çok da fazla sahneyi işgal etmek istemiyorum çünkü zamanımız çok dar uzadı. Her şeyden önce gecenin biz mimarı diye tabir edeceğiz. Kendisi bu ibareyi kabul etmiyor. Alçak gönlünden dolayı her şeyden önce Seyhan Soylu hanımefendiye, değerli misafirlere, değerli gazetecilere, değerli sanatçı büyüklerimize, değerli iş dünyası misafirlerimize ve siz değerli dostlarımıza, her birinize ayrı ayrı çocuklarımız, derneğimize, aileleri adına gönülden teşekkür ediyorum. İyi bir akşam olmasını diliyorum. Saygı ve selamlar efendim.
Hoş geldin.
Evet, tekrardan merhabalar diliyorum. Benim adım Turaç Özdemir. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde müzik, sinema ve televizyon bölümünü okuyorum. Ayrıca videoklip çekiyorum. Şimdi de bilmediğim bir şarkıyı sizlerle söylemek istiyorum. Sadece ben nakaratı söyleyeceğim, diğerini Ayhan Aşan söyleyecek. Ben sana yandım. Gurbete giden döner mi Belli değil.